Kemal'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kaçıncı gelişin oğlum bu senin?
16.
Niye geldin?
Çıkmaya.
Tamam Kemal. Ben yine dışarı çıkmayla ilgili prosedür sorularımı falan soracağım.
Hı hı.
Ama çıkarsın çıkmazsın söz vermiyorum bak.
Ama
Sonra arkamdan laf söyleme yani.
17. gelmeyeceğim buraya ben.
Ne yapacaksın? Tünel mi kazacaksın?
Çıkacağım.
Yanlış anlama da buraya gelmezsen bok çıkarsın kardeşim. Tamam?
Esaretin bedeli. Anlayan anlar.
Yani o Eser'de adam sikiyorlardı, onu hatırlıyorsundur. Şeyde, çamaşırhanede.
Mahmut abi de bekliyor olacak beni şeyde.
<laughs> Oğlum her şeyi biliyoruz lan.
Gül, gül, gülme.
Duyuyoruz yani. Tamam. Gülmeyeyim. Tamam.
Soru. Soru sor.
Tamam. Çıkmayla ilgili soruları soruyorum.
Hı hı.
Alışıksın zaten. 8000 kere dinledin.
Ezberledim hepsini. Hazır.
Tamam. Akıl sağlığın yerinde mi?
Evet.
Akıl sağlığın yerinde mi?
Daha iyi.
Pantolon.
Kazak.
Ne oğlum, nasıl cevap bu? Pantolonda bu cevabı mı veriyorduk?
Kazak. Benim çıkan bir abim vardı, ondan duydum.
Hadi bakalım ya. Tamam. Normal insan. <laughs> Ne yaptın biraz önce? Ellerinde.
Oturuyorum.
Onlara da çalıştın değil mi? Doğru söyle.
Hayır. Hani normal insanlar böyle oturuyor.
Kovuş da duymuşlar seni ya.
O yüzden.
Normal sohbet kısmına falan da çalışmışsın. Kendi kendine konuşuyor musun deli gibi.
Ketçap.
Tamam, sohbeti yapalım. Hazır mısın?
Hı?
Sohbeti yapacağız.
Tamam.
Kemal nasılsın?
Çok iyiyim. Sen?
Sorma, başıma bir olay geldi.
Ne oldu?
Uzaylılar geldi, kaçırdılar beni. Bir süre ayda yaşadım.
Ciddi misin?
Evet. Bayağı üstümde deneyler falan yaptılar.
Ben de bu yüzden girdim buraya ya.
Ya Kemal ya. Oğlum kaç oldu ya? Kaç oldu ya? Uzaylı hep uzaylı da hep aynısını yapıyorsun ya.
Ama ben küçükken ansiklopedi çok okudum.
Senin buraya niye girdiğini de biliyoruz yani. Şimdi konuşturma bizi yani. Allah'ım ya Rabbim. İyi, olur olur tamam. Kötü gitmiyorsun ama bak.
Sayma onu.
Ne saymayayım oğlum, nasıl saymayayım?
Onu yok.
Önemli bir puanı buradan alıyorsun, biliyorsun değil mi?
Kazak.
Yok oğlum ya uzaylı.
Değil mi?
Uzaylı yok yok. Onu bak bir dahakine ben değil başkası gelir, Allah aşkına şu uzaylıyı deme artık ya.
Bir dahaki yok. Kazdım bile.